Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlara şöyle azıcık bir yem attım dışarıya, karnları da aç. Çıktılar bayağı. Kuşumuzun uçanın 3 tanesi yok. Bakayım 2 tanesi indi. 3 tanesi havada olması lazım aynen. Herhalde. Şu durumda. Kim indi? Gökmenek de kırganat indi, altında sıkılamadı. Sarak kuyruk indi. Herhalde. Şimdi bozunan dumanlı uçuyor. Krem yavruyla, yani yeni sıkıladı ya, krem yavru dedim ya, yeni yeni sıkılıyor. Bakın. Bu da yumurtadaki dumanlı erkek. Maşallah. Yumurta da bu kuşta böyle ha. Bak az evvel ne dedim ha, altına kuş da çıkaracağız. Gel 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 gel. Hı. Neyse o. Kuşumuzun üçü inmiş. İkisi şu an havada. Dediğim gibi şu krem başladı dedim ya, tıkırdatacak, ona bakacağım diye. Gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun gel. Geç yerine geç. Altına da vallahi aşağı yukarı 100 tane yakın kuş çıktı böyle. Yani benim kümeste kuş çok. Şöyle istiyorsanız bir yakınlaştırabilirim bakın. Kuşlar da burada. Bu da kart erkek. Yumurtadaki kart erkek. Ham daha kart. Şu da bak o dumanlı erkek, şu krem. O da çalışıyor, o da çalışıyor yeni yeni. Kart dumanlı 4 yaşında rahat var. Koca kafa bir dumanlı. Krem daha bu senenin ekesi. Krem. Şöyle bire bir alak. Heh. Dumanlı da 4 yaşında falan var. Yumurtaya yattı kuş. Ama ta nerelere girmeye çalışıyor bak. Ham daha. Kuş ham. Şöyle dur kuşlar azıcık şu tarafa çıkanları süreyim ben yola doğru. Olmazsa öyle yapayım dur. Dur bakalım. Heh. Şöyle. Ala sen gir içeri ala. Sarı ala boz girin siz. Hadi alışkın olmayanlar içeri. Hadi. Hadi girin içeri siz. Heh. Yeni alışkın olanlar orada onlar. Alışkın değil tam buraya. Bunlar yavaş yavaş şöyle süreyim. Yola doğru. Hı. Hadi yola hadi. Hadi yola doğru geç. Hadi. Hadi bakayım.
Dumanlıya bak, dumanlıya bak hele. Bak bak nereler sallıyor. Oğlum bir geçin lan. Tamam geç yola geç. Çekil oradan, çekil. Abi böyle olmaz ki, ayağını kesin kalkmaya çabalıyor. Oo. Kuşların alayı. Ayak kesen ben kalkayım diyor. Bak şu kuş da kanadı yok da. Krem hadi bakayım biraz çalış krem. Ne yapsın kuş? O kadar kuşun perdenin içinde. Gel, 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 gel. Gel. Gelin bakayım. Krem kaldı havada. Muhtemelen dumanlı da indi çünkü yumurta üstünde ham bir kuş dumanlı da. O da vura vura indi. Krem de bilmiyorum ne zaman inerse. O da daha altını yeni yeni sıkılıyor. Pişt. Bu da inerse zaten kart atacağım birazdan. Yeni yeni altını sıkılıyor böyle. Araba geliyor lan. Geç. İnen dumanlı da bu bakın ha. Koca kafa tombuk dumanlı. 4 yaşında erkek. Ham daha. Aleykümselam daha kornaya basmasan daha iyi de. <sighs> Şimdi bir kart uçuracağım. Hatta bir değil 2-3 tane kart uçuracağım arkadaşlar. Onları da birazdan çekerim.